Dünyanın en kaliteli fındığı Karadeniz bölgesinde yetişiyor. Bu bölgede yetişen tombul fındık dünyanın en lezzetli fındığı olma özelliğini taşıyor. Ancak maalesef ülkemiz fındığını doğru şekilde kullanamıyor. Ülkemiz fındığın kullanıldığı alanların başında gelen çikolata sektöründe oldukça gerilerde. Dünyanın en kaliteli fındığının yetiştiği Karadeniz bölgesindeki çikolata fabrikası sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor. Bu durum ülkemizi yabancı markaların bir numaralı pazarı haline getirdi. Acı gerçek Fisko Birlik Yönetim Kurulu Başkanı Lütfi Bayraktar'ın da gündemindeydi.
Son 5 yıllık Birlik Başkanlığı'nın bana verdiği isim birikimle fındık piyasası, fındık, Fisko Birlik müdahale alanı, devlet, hükümet, stratejini, bunlarla ilgili görüşlerimi sizinle paylaşmak isterim.
Ülkemizde fındığın değerlendirilemediğini belirten Bayraktar, Türkiye'nin fındıktan elde ettiği gelirin 10 kat fazlasını çikolataya harcadığını söyledi.
Devlet hakikaten müdahale olmaya ihtiyaç duyarsa biz buna hazır mıyız? Çok net söylüyorum.
Türkiye'de fındık iyi yönetilemiyor. Uzun vadeli bir politika yürütmemiz lazım. Fındık üretimini planlı yapamıyoruz. Bundan dolayı dünyadaki şekerleme üretimi liderleri Türkiye'nin elindeki bu fındığı ucuza alıp işleyerek çok yüksek kâra satıyor. Bu yıl tahmini ihracat rakamımız 1,8 milyar lira civarında. Ama bunun 10 katını harcayarak şekerleme satın alıyoruz. Yani 1 liraya sattığımız fındığı çikolatanın içinde 10 liraya geri alıyoruz.
Fisko Birliği'nin son 70 yıllık tarihinde en hazır dönem bu dönem.
Bayraktar bu acı tablonun tersine dönmesi için devletin fındık üretimini desteklemesi ve çikolata ve şekerlemeye yatırım yapması gerektiğini söyledi.
Dolayısıyla bize böyle bir görev verilirse bunu seve seve yaparız.
Fındığı iyi yönettiğimiz takdirde ülkemiz çok büyük gelir elde edecek. Fındık Türkiye için bir nimettir. Bu nimeti yeterince değerlendiremiyoruz. Yurt dışındaki tesisler fındığı ham haliyle bizden alarak şekerleme yapıyor ve çok büyük paralar kazanıyor. Çikolata üretiminde söz sahibi olmamız gerekiyor. Bunun için de önemli yatırımlara ihtiyaç var.
Efendim siz birlik değil misiniz? Sizin başka işiniz mi var? Arkadaşlar biz kooperatiflerden oluşan bir birliğiz.
Ayçiçeğinde hasat sezonu açıldı. Ancak üreticiler yeni sezona hüsran ve isyanla başladı.
Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Hepimiz bir dilim ekmeğimizin mücadelesini veriyoruz burada.
Geçen yıl 1 lira 70 kuruşa sattıkları ayçiçeğinin bu yıl 2 liraya alınmasını uman çiftçiler belirlenen fiyatla adeta şoke oldu. Ayçiçeği fiyatı artmak bir yana 1 liraya kadar düştü.
Geçen yıl 1 lira 60 kuruşa kadar üretip sattığımız ayçiçeği 80 kuruştan başlayarak şu günlerde 1 lira 10 kuruşa kadar çıkmıştır.
Üreticilere göre fiyatların bu denli düşmesinin ana sebebi hükümetin ayçiçeği ithalatı yapması.
Bildiğiniz gibi Ayçiçeği ülkemiz için stratejik bir değeri olan üründür ve dışarıdan ithal edilmektedir. Bize üretin, üretin, ekin teşvik ediyorlar. Biz ekiyoruz ve ürünümüzü elimizden bedava alıyorlar.
Çiftçiler hükümetin ithalata dayalı tarım politikalarını çekirdek yiyerek protesto etti. İflasın eşiğine geldiklerini söyleyen üreticiler hükümetten ayçiçeği fiyatına müdahale etmesini istedi.
Ürünümüzün değerinde satılmasını talep ediyoruz. Derhal müdahale edilsin. Yağ masının böreği olmasın ayçiçek üreticilerinin ürettiği mahsulleri.
Fıstık Türkiye genelinde kara borsaya düştü. Fiyatlar neredeyse %100 arttı. Bu durumun birinci sebebi rekolte düşüklüğü, yani üretici ekiyor ama yeterince ürün alınamıyor. İkinci sebepse depolardaki stokların fiyatların artacağı düşüncesiyle piyasaya sürülmüyor olması. Bir diğer etken Tarım Bakanlığı'nın böyle krizlere müdahale edecek politikasının olmaması. Tatlıcılar kara kara düşünüyor.
Fiyatları çok %90, %100 arttı diyebiliriz. Yani %100 arttı. Biz mesela sezon başında, sezondan önce 40 milyona, 42 milyona fıstık alıyorduk, boz fıstığı. Şu anda kilosu 70 milyon diyorlar. Ve ellerinde şu anda mal da yok. Hep stokta. Herkes ambar etmiş, saklıyor, satmıyorlar. Ama biz baklavayı satamadık henüz. Yine baklavayı 40 milyondan satıyoruz. 70 milyon fıstık alıyorduk, 40'tan satıyoruz. 40 milyonda fıstık alıyorduk, yine 40'tan satıyorduk. Maalesef bu sene ben 35 yıldan beri bu mesleğin içindeyim. 35 yıldan beri ilk defa böyle bir şeye rastladım.
Fıstıklı tatlıların başında şüphesiz baklava geliyor. Baklavayı fıstıklı gelin çorbası, fıstıklı dürüm tatlısı ve Halep tatlısı takip ediyor. Üreticiler artık bu tatlıları tezgahlarda göremeyebiliriz diyor.
Yani şu durumda zaten üretimi de %50 yavaşlattık. Yani yapmıyoruz. Ben yapmıyorum, yalan söylemeyeyim. Çünkü para kazanmıyor, zarar ediyor ama müşterime yok dememek için haliyle diyorum ki yani %50 yapıyorum baklavayı, %100 yapmıyorum.
Fıstık fiyatlarına gelince, taze fıstığın kilosu 17 ile 21 TL arasında, kavrulmuş fıstığın kilosu 25 ile 28 TL arasında, baklava üretiminde kullanılan boziç fıstığın kilosu ise 70-80 lira arasında değişiyor. Benzin ve motorine ardı ardına gelen zamlar sürücüleri otogaza yöneltti. LPG'li araç sayısı son 6 ayda 134 bin adet artarak 3 milyon 700 bin adede yükseldi. Benzin ve motorine göre çok daha ucuz olduğu için otogaza yönelen sürücüler güne şok bir zam haberiyle başladı.
Otogaz fiyatlarına litrede %4,51 oranında zam yapıldı. Zam pompaya litrede 13 kuruş olarak yansıyacak. Zam öncesi 2 lira 66 kuruş olan otogazın fiyatı zammın ardından 2 lira 79 kuruşa yükselmiş oldu. LPG'li araç kullanan sürücülerin en büyük korkusu benzin ve motorinde olduğu gibi otogazda da zamların süreklilik kazanması. Zira LPG'ye daha bir hafta önce 5 kuruş zam yapılmıştı. Aynı gün benzin 14 kuruş, motorin ise 17 kuruş zamlanmıştı.
Sermaye girişlerinde ani bir duruş, halen yükselen piyasaların çoğu için bir kaygıdır. Bu yorum İngiliz Economist dergisine ait. Dergide yayımlanan bir makale gözleri Türkiye'ye çevirdi. Economist'e göre ekonomisi en kırılgan ülke Türkiye. Makalede sermaye girişlerinin durması durumunda en çok hangi ülkenin etkileneceği ele alındı. Ekonomik analiz, Türkiye'nin de aralarında olduğu 26 ülkeyi kapsıyor. Yazıda cari işlemler açığı, kredideki büyüme, kısa vadeli brüt dış borcun ve dış borç ödemelerinin rezervleri oranıyla finansal açıklık kriterleri ülkelere göre değerlendirildi. Ekonomist, bahsi geçen kriterlere göre bazı ülkeler diğerlerinden daha kırılgan tespitine yer verdi. Risk seviyesine göre ekonomiler kırmızı, sarı ve yeşil bölgeler olarak ele alındı. Türkiye ekonomisi kırmızı yani en riskli ekonomi ilan edildi. İngiliz dergisi Türkiye için şunları da yazdı. Gayri safi milli hasılanın %6'sını aşan bir cari işlemler açığı var. Kısa vadeli dış borcu ve borç ödemeleri ise kullanılabilir rezerv varlıklarının %150'sinin üzerinde ve kredi 2009 yılından beri endekste yer alan diğer yükselen piyasalardan daha hızlı büyüyor. Türk lirası bu yılın başlarından bu yana dolara karşı %13'ten fazla değer kaybetti ve daha fazla batabilir.
Donc pour un temps été calmé. Le Dow Jones gagne 0.
Ekonomisi riskli ilan edilen ülkemizi Kolombiya ve Güney Afrika izledi. Sarı bölgede ise Hindistan, Meksika, Mısır ve Pakistan gibi ülkeler var. Yeşil yani risk olmayan noktadaysa milli ekonomi modelini kısmen de olsa uygulayan Rusya ve Çin gibi ülkeler aldı. Öte yandan Türkiye ekonomisi son dönemde tamamen dışa bağımlı hale geldi. Son 12 yılda sıcak yani emanet para hızla tırmanışa geçti. Mevcut sistemin önemli bir kısmı başkasına ait olan bu parayla kuruldu. Cari açık 2002'de 626 milyon dolardı. 2012'de ise 47,8 milyar dolara çıktı.
Cari açığın 2013 sonunda 70 milyar doları geçmesi bekleniyor. Artan açığın finansmanı ise sıcak parayla sağlanmaya çalışılıyor. 168,3 milyar doları gören emanet para stoku bu yılın Temmuz ayında ise hızla geriledi. Hal böyle olunca cari açığı finanse etmek bir hayli zorlaştı. Sıcak paranın kaçmasıyla dolar kuru 2 lirayı aştı, Türk lirası hızla değer yitirdi.